Yürüyüşümüz bitti bugün. Kısıtlamalar sayesinde kızım da çıkabildi. Her ne kadar iyi niyetli olmaya çalışsam da bu karşı tarafın algısı ve isteği kadar ne yazık ki. Yapabilecek bir şey yok. Ben yasaklara tamamen karşıyım ama demek ki insanoğlunu bu şekilde terbiye etmek gerekiyormuş. Şimdi köpeklerim de çok mutlu. Araç trafiği yok, motosikletler yok. Onları tahrik ve taciz eden insanlar yok. İşte bu kadar basit. Gezebilecekleri bir alan ve karnını doyurabilecekleri gıda ve olumsuz hava koşullarında barınabilecekleri bir yer. Bu kadar basit bir canlıyı mutlu etmek.